Fakültemizi tanımak isteyen sevgili lise mezunları, ışıltıları heyecanlarına karışan bu yeni mezunların değerli aileleri ve yakınları. Bu sunumda sizler için kısa içerikli de olsa fakültemiz ile ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağız. Mühendislik mesleği neden bu kadar önemlidir? Gelin bu soruya hep birlikte yanıt vererek tanıtım yolculuğumuza birlikte başlayalım. Uluslararası tanınırlığı, vermiş olduğu kaliteli eğitim ile mensubu olmaktan hep gurur duyduğumuz Hacettepe'li mühendisler olarak bizim görüşümüze göre mühendisler geleceğin büyük resmini önceden görebilen ve toplumda lokomotif roller üstlenen, teknolojik gelişmeleri tetikleyen meslek grubu üyeleridir. Öyle ki geleceği inşa etmede bu öngörü olmaz ise olmazı oluşturur. Dünya gündemine oturan, mühendislik açısından bizlerin de etkin çalışmalar yaptığı en önemli teknolojik gelişmelere bir göz atacak olursak, yazılım, donanım, nanoteknoloji ve bilişim teknolojileri, yapay embriyolar, birbiriyle yarışan sinir ağları, yapay zekayı herkes için mümkün kılan bulut temelli hizmetler, büyük veri depolama ve hızlı işleme sistemleri, robotik faza geçirilen onarılan organlar ve yapay uzuvlar, sıfır karbon yakıtlar, genetik kurgulama, moleküler ayrıntılarını daha iyi anlayarak kişiye özel daha etkili ilaçların üretimi, üretim sistemlerinde ve fabrikalarda verimin artırılması, endüstriyel verimin ve gelişimin modernize edilmesi, kuantum sınırlarının zorlanması ile enerji üretimi ve dağıtımı için daha iyi malzemelerin tasarlanması, küçük boyutlu ve çok işlevli dinamik araçların tasarımı ve kullanımı, akıllı gıda ürünleri ve verime odaklı sağlıklı alternatif gıda tasarımları, doğal su kaynaklarının verimli kullanımı, korunması, geliştirilmesi ve arıtımı, maden yataklarımızın ve kaynaklarımızın etkin ve kontrollü biçimde kullanımı, yeni teknolojik malzemelerin tasarımında doğal kaynaklarımıza öncelik kazandırılması, mevcut doğayı koruyarak çevresel kayıpları en aza indirgeyen doğaya saygı çerçevesinde yapılan teknolojik gelişmeler, İnsanlığın uzaya açılımı için gereken modern yapılanmanın sürdürülebilir bir enerji ve dönüşümlü ekosistemin yaşama geçirilmesi ve benzeri gelişmeler saymakla bitmez. İnsanlığın ufku hayal ettikleri doğrultusunda sonsuzdur. Bu sonsuzluk ise gerçek yaşama evrilme aşamasında mühendislere ihtiyaç duyar. Gelin bu evrilme aşamasında mühendislik bilimlerine sizlerle birlikte odaklanalım. Hem ülkemizi hem de dünyamızı yarınlara taşıyacak her gelişmenin içinde sizlerle birlikte yer alalım. Ülkemizde bin dokuz yüz doksan altı yılından beri yapay zeka temelli derin öğrenme, makine öğrenmesi ve benzeri konularda yapılan akademik yayınların ülkemizde en fazla Hacettepe Üniversitesi adresli olması, neden yapay zeka mühendisliği Hacettepe'de sorusunun önemli yanıtlarından biridir. Sonuç olarak bu konuda fakültemizde ilk yapay zeka mühendisliği programı açılmıştır.
Fakültemiz sadece mevcut on beş öğretim programı ile değil, üniversiteleri gerçek anlamda üniversite yapan eğitim ve araştırma donanımları ile de sizleri tam bir mühendis olarak yetiştirmek üzere yapılandırılmıştır. Ülkemizin gelecek nesil genç mühendislere, yani sizlere çok büyük ihtiyacı vardır. Hacettepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi olarak bu ihtiyacı yürekten hissetmekte, uluslararası akreditasyonlara sahip eğitim öğretim programları, güçlü ve dinamik akademik kadroları, modernize olmuş gerekli altyapıları, muhteşem doğasıyla öğrencilerimize zindelik ve yaşama sevinci veren Beytepe kampüs ortamı ile yeni mühendis adaylarımızı karşılamaya hazırız. Bilimselliğinizi ve mesleğinizi geliştirmeniz ve evrenselleştirmenizin yanında ülkemiz ve insanlık için modern ve aydın bireyler olmanız amacı ile emek vereceğinizi de bilmenizi isteriz. Yeni nesil üniversiteler artık sadece eğitim öğretim odaklı çalışmamaktadır. Araştırmaya, geliştirmeye, üretime ve sanayiye yönelik işbirlikleri artık alışılagelmiş sınırları çoktan aşmıştır. Her geçen yıl daha kaliteli mühendisler yetiştirme konusunda isteğimiz ve azmimiz artmakla birlikte uluslararası tanınırlıklara ve işbirliklerine de gereken biçimde önem vermekteyiz. Bu konuda karşılaşılan hiçbir zorluğa aldırmadan ilerlemekteyiz. Gelin Hacettepe'li olmanın gururunu sizlerle birlikte paylaşalım.
Gelecekteki Hacettepe'li mühendisler olarak sizler için vaat ettiklerimiz, lider mühendisler olarak çağı yakalayan mühendislik değerlerine sahip biçimde yetiştirilmenizi sağlamak, ekip ruhu ile çalışabilme becerileri kazandırmak, tüm eğitim, öğretim, yönetim kadroları ile ortak başarı hedeflerine kilitlenebilen mühendisler yetiştirebilmek, dürüstlük ile donanmış, yaşama ve çevreye değer veren, etik kurallarına uyan, spor ve sanatla da uğraşabilen, hobileri olan, kısaca gerçek anlamda üniversite mezunu olan mühendisler olmanızı sağlamak. Çalışkan, dinamik, analitik düşünce ile problemleri yerinde, zamanında, gerektiği biçimde ve doğru şekilde çözümleyebilecek şekilde sizleri yetiştirmek, aldığınız eğitim ile gururlu, ulusal ve uluslararası mühendisler olarak insanlığın ve yaşamın geleceğinden sorumlu bireyler olmanızı sağlamak, mühendislik programlarımızın akredite olması ile uluslararası düzeyde diplomalarınızın geçerli olmasını sağlamak, ülke olarak ekonomimizi ve güvenliğimizi güçlü kılan yolda emek sarf eden genç mühendislik istihdamları için insan kaynağı oluşturmak, modern bilgi ve becerilerini yeni nesillere özveriyle aktarma konusunda tereddüt etmeyen güçlü akademik kadrolar ile çalışma olanaklarına sizleri kavuşturmak, programlarımızda bulunan yan dal olanakları ile çok disiplinli mühendislik alanları ve bilim dallarında hizmet edebilecek kalifiye mühendisler yetiştirmek, dört mevsim muhteşem bir yaşam ortamında modern altyapı ile alacağınız zorlu eğitim kolaylaştırma ve renklendirme konusunda etkin Beytepe'li olma ruhu kazandırmak. Bu vaatler saymakla bitmez ama karşılığındaki kazanımlar yaşanarak gözlemlenir. Üniversitemizin büyüklük açısından ikinci sırada yer alan fakültemizde bilimsel araştırmalarımızı, projelerimizi, araştırma laboratuvar olanaklarımızı ve araştırmacı yetiştirme potansiyelimizi her geçen gün daha da geliştirmeye ve arttırmaya devam etmekteyiz. Her yıl yaklaşık üç yüz adet uluslararası saygın bilimsel dergilerde basılan araştırma makalelerimiz fakültemiz adresi yayınlanmaktadır.
Yıllık gerçekleştirilen ulusal ve uluslararası proje sayılarımız sırasıyla yaklaşık iki yüz adet ve kırk adet olarak kayıtlara geçmektedir. Akademisyenlerimizin araştırmaları ile ilgili yılda yaklaşık on ulusal, uluslararası başarı ödülü, alınan çok sayıda patent, patent ödülü fakültemizin başarı göstergelerindendir. Üniversitemizin Teknoloji Transfer Merkezi bünyesinde faaliyet gösteren pek çok kurum ve kuruluş, akademisyenlerimiz ile endüstri ve sanayi kuruluşlarının işbirlikleri sonucu Ar Ge değeri yüksek teknoloji ürünleri ve karmaşık sistemleri dünya pazarına sunabilmektedir. YÖK tarafından iki bin on dokuz yılı için açıklanan Üniversite İzleme ve Değerlendirme raporuna göre endüstri ile ortak yürütülen proje sayısının en yüksek olduğu üniversite Hacettepe Üniversitesi olmuştur. Fakültemizin bu başarıdaki payının büyük olduğu bilinmektedir. Meslekleri hakkında karar verme evresinde olan sevgili gençler ve gençlerimize ömür boyu yaşam koçluğu ve rehberliği yapan değerli aileleri. Gelin hep birlikte hem bireysel olarak kendimizi hem de Hacettepe'li olarak üniversitemizi el birliğiyle ileriye daha iyiye taşıyalım. Mühendis olma yolunda insanlığın geleceğini tasarlayıp şekillendirecek olan tüm gençlerimizi sevgiyle kucaklayarak mühendislik fakültemize davet ediyoruz. Görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.